Sevgili Refik, ihtimal sana fazla yazıyorum. Fakat ben bundan memnunum. Bulunduğum noktalardan sana doğru uçurduğum bu mektuplarla pervazı evraktan oluşmuş ve bütün mesafeler boyunca sürekli maddi ve manevi bir bağ ile kendimi sana bağlı tutmak istiyorum. İletişimimizin bu gidişatı seni bunaltıyor mu? Geçen mektubumu Niğde'den yazmış ve o mektubu gönderdikten sonra sancağın bütün kazalarını teftişe çıkmıştım. yirmi gün süren ve nice bağ ve bahçe safhalarına rağmen ruhumda hiçbir hakiki lezzetin hatırasını bırakmayan bu devrenin sonunda bu ikinci mektubu yine Niğde'den yazıyorum. Gördüğüm Anadolu hakkında bilmem sana ne yazayım. Öncelikle bu bölgede kimler yaşıyor? Görülen harabelerin yapıcısı hangi cins yaratıktır? Bunu köy ve kasaba diye gördüğümüz renksiz harabe yığınlarına bakıp anlamak asla mümkün olmamıştır. Anadolu köylüsünü sınıflandırmada karıncalar cinsine ithal etmeli fikrindeyim. Gündüz ağaçsızlıktan dolayı müthiş bir güneş altında yanan ve gece en güzel yıldızlar altında bütün böceklerinin sonsuz sesleriyle uzanıp giden bu araziden herhangi saat geçilmiş olsa yalnız yiyeceğini tedarikle meşgul, gıda sabit fikirliliğiyle sersemleşmiş, neşesiz ve yorgun bir insaniyetin zor çalışma şartlarına tesadüf olunur. Sanki cehennemi bir fırın karşısından yeni ayrılmış gibi yüzleri kıpkırmızı, dudak, dudakları çatlak, elleri kuruyup siyahlaşan bütün bu insanlar ya gıda maddesini biçmekle, ya onu taşımakla, ya onu savurmakla veyahut onu metarlarına doğru çekip götürmekle meşgul görünür. Tıpkı karıncalar gibi, tıpkı karıncalar gibi. Fakat boğazlarının kârına olarak aklın bütün maharetlerini ret ve iptal eden bu adamların boğazı da memnun etmekten pek uzak bulundukları, en zenginlerinin evinde geçirilen bir gecenin sabahında, nefis bir yemek diye sofraya getirilen suyla pişmiş uğursuz bir fasulyenin bağırsaklarda sebep olduğu gazlar ve ıstıraplar ile uyanılıp da anlaşıldığı zaman, bu akılsız kardeşlerin maksatsız hayatına, boşa giden üstün gayretle çalışmalarına karşı derin bir elem duymamak mümkün değildir. Refik, Ankara'da Almanya İmparatoru'nun Anadolu hastalıklarını tetkik etmek üzere gönderdiği bir tıp heyetinin bazı büyük rütbeli ileri gelenleriyle görüştüm. Bunlar, bir seneden beri her gelen hastayı ücretsiz muayene etmek ve mümkün olduğu kadar incelemelerini sıhhatli kişiler üzerinde, mesela mektep talebesi gibi yapmak suretiyle şunu anlamışlardır ki, Anadolu Türklerinin karınları kurtlarla yüklü ve kanları bu kurtların salgıladığı parazitlerle dolu bulunuyor. Cinsi yakın bir yok olma ile tehdit eden bu halin sebebi neymiş bilir misin?
Beslenme eksikliği. Her ne kadar garip görünse de Anadolu Türkleri henüz ekmek yapımından bile habersizdirler. Yedikleri mayasız bir yufkadır ki ne olduğunu yiyenlerin midesine bir sormalı. İstisnasız nakil araçları kânıdır. Ellerinde esir olan öküzler ve bu türden hayvanlar için en zalim düşüncelerin bile icadından aciz kalabileceği, bununla beraber ağır, dar ve maksada gayrı salih bu alet, hiç şüphe yok ki taş devri keşfi ve aletlerindendir. Kânı bir araba değil, fakat hayvana yapışıp onun hayat unsurlarına hortumunu sokan ve bu suretle kanını ve canını çeken bir canavardır. Uzaktan bakıldığında, bir arabadan çok büyük ve korkunç bir kara Fatma'yı andıran tarihe aşina bir göz için, üzerindeki uzun değneği ve ayakta duran arabacısıyla eski zamanların ilkel arabalarını hatırlatan bu kânıların boyunduruğu altında masum hayvanların çektiği eziyeti gördükçe, onu yönlendiren sakin köylünün insanlar gibi bir ruhu olup olmadığını merak ettim. Anadoluluların becerikliliği, öküz tezeğini kullanmakta ve onu kullanılabilir hale getirmek için buldukları yöntemlerin çeşitliliğinde görülür. Tezeğin bu insanlar için değeri şaşırtıcıdır. Sürüler meraya çıkarken veya akşam köye girerken kadın ve çocuklar gözleri parlak bir noktaya odaklanmış gibi öküzlerin arkasından bir an bile dikkatlerini ayırmadan ve yüzlerce rakipten geri kalma korkusuyla hızlı adımlarla koşarak öküzlerin arkasından düşen en ufak bok parçasını toplamak için dirseklerine kadar kirlenmiş elleri ve hırsla parlayan gözleriyle yere kapanırlar. Bu boklar toplanır, sepetlere doldurulur, evlere getirilir ve nihayet bir altın mayası yoğurur gibi altın gerdanlıklı genç kadınlar beyaz kollarıyla onu yoğururlar ve düzgün yuvarlaklar haline getirip kurumak üzere duvara yapıştırırlar. Anadolu'nun duvarları bu öküz pislikleriyle sıvalıdır. Bütün havalarında o hoş koku solunur. Yemekleri, sütleri, ekmekleri hep tezek dumanının kokusuyla ele alınmaz bir haldedir. Eski Mısırlılardan ziyade Anadolular Apis öküzüne hürmet etmeliydi. Öküz burada hayatın genelinin merkezindedir. Evlerine gelince onlar da öyle, duvarlar yontulmamış sıradan taşların, çalı çırpının, leylek yuvasında olduğu gibi gelişi güzel dizilmesinden oluşmuştur. Baca nedir, bilir misin? Dibi kırık bir testi. Kızılırmak civarında tamamen ev inşasından vazgeçerek, toprağın maddesel özelliğinden yararlanarak, dağları oyarak oluşturdukları mağaralarda kuşlar gibi yaşarlar. Nevşehir'den yarım saat uzaklıkta Güvercinlik adında kovuklardan oluşan bir köy vardır ki, gerçekten sadece bir güvercinlik olmaya yakışan bir köydür.
Anadolu, külliyen temizlikten mahrumdur. Sakallı Celal'in dediği gibi en nefis bir icatları olan yoğurt bile pislik mahsulünden başka bir şey değildir. Kaynamış süte kirli bir demir parçası yahut eski bir gümüş para atılsa sütün derhal yoğurda dönüşeceğini sen de bilirsin. Anadolu hemen bir uçtan bir uca frengilidir. Anadoluların güzelliği de bozulmuştur. Bir köy, bir kasaba veya bir şehrin kalabalığına bakılsa, şehrin kalabalığında o kadar topal, topalların o kadar çeşitlisi, o kadar cüce, kambur, kör ve çolak görülür ki, insan kendini eşyanın şeklini bozan dış bükey bir camla etrafa bakıyorum zanneder. Bununla birlikte güzel oldukları zaman da güzelliklerinin emsalsiz olduğunu itiraf etmeli. Siyah, derin ve titretici gözlerle insana bakan şalvarlı düzgün ölçülü Anadolu kadınları. Sizleri nasıl unutacağım? Gençleri, insanın bazen en mükemmel bir örneğini temsil ederler. Fakat bunlar nadirlerdendir. Refik, Anadolular hakkında sana daha çok yazacak şeyler varsa da mektuba gülünç bir makale süsü vermemek için bu konuyu burada kesiyorum. Anadolu seyahati artık benim için nihayet buluyor demektir. Bundan da üzgün değilim. Niğde teftişi son bulmuştur. İaşe heyeti teftişiyesine girdiğim günden beri kazandırmış olduğum tutar iki bin liraya varmıştır. Benim zararım ise pek çoktur. Öncelikle sağlığım bozuldu. Hayli keçi eti yedim. Birçok da gereksiz masraflar ettim ve rahatımdan da birçok şey kaybettikten sonra yerimden de oldum. Yakında belki üç gün sonra İstanbul'a gidiyorum.